Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün size Arzum'un e, kişisel blender'ı, benim için smoothie makinesini anlatacağım. E, bu makinenin içinde bir şey böyle motoru bulunmakta. Bir tane böyle kesici aleti, iki tane kapağı, iki tane şişesi bulunmakta. Şişesinin biri dört yüz milimlik, biri beş yüz yetmiş milimlik arkadaşlar. İki tane şey bulunmakta. E, motoru e, üç yüz watt arkadaşlar. Bunun en büyük özelliği buz kırabilme özelliğine sahip olması. Benim gibi e, sütünüzü meyveli seviyorsanız, e, yoğurt yaptığınız zaman meyveli yoğurdunuzu evde yapmayı seviyorsanız, e, onun için bu aleti size öneririm. Neden? Normal el blenderımızda da bunu yapabiliriz ama şu şey var, bir sürü e, tekrardan temizlemek için, yıkamak için malzeme çıkıyor ama bunun öyle bir özelliği yok. Bunun mesela küçük e, yapacaksanız eğer şu şeye göre içine bunun e, sütünüzü, meyvesini koyuyorsunuz. Kapağını kapatıyorsunuz. Bu aleti takıyorsunuz. Takması şöyle döndürme şekilde şöyle döndürüyorsunuz. Takıyorsunuz, yapıyorsunuz ve işiniz bittikten sonra bunu ayrıyeten bir şişeye bir şeye alayım diye bir düşünceniz olmuyor. Ya mesela bu şekilde ağzını kapatıp sıkı bir şekilde e, buradan içebiliyorsunuz, tüketebiliyorsunuz. Yanınızda götürebiliyorsunuz. Kesin ve kesinlikle akıtma gibi bir şeyi kesinlikle olmuyor. Mesela spor yapıyorsanız, sağlığınızı koruyorsanız smoothie'ler yapıyoruz biz. Hani şeyli, e, nane, limon, maydanoz, içine ne bileyim kereviz sapı, salatalık, elma mesela böyle şeyler koyup smoothie'ler yapıyoruz. Kendimize sağlıklı e, sabah için kahvaltılar yapıyoruz mesela. Onun için de bu şey çok pratik. Yanınızda taşıyabilirsiniz, götürebilirsiniz. Ee, mesela en şeyde mesela e, eşiniz böyle soğuk seviyorsa normal yapabilirsiniz. Ama el blenderlarımızda bizim mesela buz kırma özelliği yok. Bunun en büyük özelliği üç yüz watt olmasına rağmen bu bunun buz kırabilme gibi bir özelliği var arkadaşlar. Şu üç bıçağı sayesinde çok güzel bir şekilde buz kırıyor. Ve şu üstündeki silikon tutma şeyi sayesinde de hani elimizden kaymaya gibi bir şey olmuyor arkadaşlar. Bunun en büyük özelliği buz kırma özelliği. Hani yarın e, mesela küçük bir aile olabilirsiniz ya da büyük bir aile olabilirsiniz. Yani çocuğunuz olabilir mesela. Hani sağlıksız e, süt içirmek yerine e, bunun içine istediğiniz taze meyveleri alıp sütünüzü koyup biraz bal koyup tatlandırıp mesela direkt çocuğunuz için sağlıklı sütler, dondurmalar, e, sağlıklı meyveli yoğurtlar yapabilirsiniz. Ben mesela çok seviyorum öyle şeyleri. O yüzden de bu şeyi aldım. Blender'ımla da yapabilirdim ama bununla daha iyi oluyor. Daha şey oluyor. Hem de soğuk sevdiğim için benim eşim de çok soğuk sever. Şimdi size arkadaşlar canlı canlı bir şeyini yapacağım. Ben e, şeyi seviyorum. E, Hani böyle sütlü içecekleri seviyorum. Buraya şeyimi de ayarladım. Şimdi şu şeyde bir bardak, büyük bir çay bardağı sütümü döküyorum bunun içine. Daha sonra içine buzlarım var. Hani ben bu kadar kullandım. Çünkü şey arkadaşlar, içine şey de atacağım. Ben cennet hurmalı sütü çok seviyorum. Tatlı krizlerime birebir geliyor. O yüzden kışın cennet hurmalarını stok yapıyorum. Buzluğa böyle içinin çekirdeğini şey yapıyorum, bölüyorum, buzluğa atıyorum. Daha sonra da bu şekilde e, yapıyorum. Bunu az kullanırsanız eğer e, süt gibi olur. Biraz fazla kullanırsanız şey olur. Hmm, yoğurt gibi oluyor böyle, yani puding gibi de diyebilirsiniz. Meyveli yoğurt gibi de olabilirsiniz. Güzel olur. Ben şöyle kullandığım keçi boynuzu tozunu atıyorum içine. Hem de çok sağlıklı oluyor. Hani çocuklarınız için böyle şey. Sonra üzüm çekirdeği şu şekilde. Bunu atıyorum. İçine ceviz atabilirsiniz. Bal atabilirsiniz. Bu tür şeyler atabilirsiniz. Sonra bu kapağını, şu kapağını takıyorsunuz arkadaşlar. Sıkı bir şekilde. Daha sonra bunu yapıyorsunuz. Arkadaşlar size burada sadece söyleyeceğim tek bir özellik var. Buna böyle bu şey olana kadar basmayın. Basın on saniye içinizden ondan geriye doğru sayın. Sonra durdurun. Makine motorumuzda bir sıkıntı olmasın. Tekrar yapın. Zaten iki veya üç kere tekrar ettiğinizde oluyor. Şimdi biraz dinlensin arkadaşlar. Yine aynı şekilde yapacağız. Buzları kırıyor arkadaşlar. Bunun içine attım. Cennet hurması da buzluydu. Bu şekilde sağlıklı sütümüzü, e, havalar artık sıcak mesela. Hani sıcaklarda soğuk gazlı içecekler tüketmek yerine böyle öğünümüzü şey yapmak için güzel bir kendinize böyle sütlü şey yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, eğer size videom işinize yaradıysa beğenmeyi ve e, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.